Rüzgar'cığım, doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yıllara öpüyorum yanaklarından. İyi yıllar. Aslan parçası.
Happy birthday, Rüzgar! You spend a good time today because it's a special day for you. Okay? Happy birthday by Gigi Buffon. Ciao ciao!
Rüzgar, iyi ki doğdun abi. Selamlar. Çok öpüyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak abi. Baba selamlar.
Rüzgar'cığım, canım benim merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Sağlıkla, başarılı, nice mutlu yaşlar diliyorum sana. Kendine çok iyi bak, çok öpüyorum seni.
Rüzgar kardeşim, doğum günü kutlu olsun. İnşallah güzel bir gün geçirirsin. Bir de inşallah da büyük bir kaleci olursun. Doğum günü kutlu olsun tekrar.
Rüzgarım, doğum günün kutlu olsun. Gözlerinden öpüyorum seni. Tabii sen Burak amcanın kucağındaydın. Burak amcanla oyunlar oynardın. Bunları hatırlamazsın. Biz Galatasaray'dayken babamla beraber sürekli beraberdik. Sen benim kucağımdaydın. Biz oyunlar oynardık. Beraber olurduk. Tabii o zaman daha küçüktün. Şimdi büyüdün. Aslan gibi bir delikanlı oldun. Seni çok seviyorum. Güzelce büyüdüğünü görmek beni mutlu ediyor. İnşallah en kısa zamanda seni görmek istiyorum. Ve eğer göremesem de sana formamı yollamak istiyorum.
Rüzgar abicim, doğum günün kutlu olsun. İnşallah nice mutlu güzel yılların olur. Seni çok öpüyorum. Çok dikkat et kendine.
Koçum Rüzgar, kocaman adam oldun be. Öpüyorum seni çok. Doğum günün kutlu olsun. Kaleci olacak mısın bir de? Herhalde seni ben yetiştireceğim, öyle görünüyor. Bir kaleci, bir golcü. Öpüyorum seni çok.
Kuba, doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yaşların olsun. Seni çok seviyoruz. Herkesin çok selamı var. Kendine çok iyi bak.
Rüzgar aslan kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu ve huzurlu yıllara. Geleceğin kalecisi sen olacaksın inşallah. Seni çok öpüyorum. En kısa zamanda yine görüşmek üzere.